Şuna. Bu arada like atmayı unutmayalım arkadaşlar. bin yedi yüz like varmış.
Merhabalar.
Ananı sikeyim ya. Niye baktım ben like'a ya? Of. Bak. Bak çok hızlı bitiriyorum oyunu. Bak oyun çok hızlı. Çok hızlı babuş. Amına koyayım ya. Dur ben niye öyle zıpladım?
Bak çok hızlı bitiriyorum oyunu.
Çupamızı verin lan.
Ananı sikeyim. Ben diğer balığı bekledim ama orada. Balık harbi var ya tek attı bana ya. Kimin leşi? Bak bak save'e bak. Gel buraya gel gel. Abi bu kadar bu kadar da olunmaz ya ama ya chat. Bunu oynayanlar ezberliyor her şeyini ya. Ananı sikim ya. Ölme lan ölme lan ne olur lan. Of arkadaşlar ya ben yirmi çıksam mı ya? Saat kaç? <laughs> Bayağı işsiz misin kanka? Ben on iki dakika sabredemem herhalde lan. Kanka gel de yardım et be. Alttan sen oyna kanka. Ben yayına vereyim, nasıl fikir? Salla ya, çık diyenler var. Kanka bir şey diyeceğim. Sence bende potansiyel var mı ya? Pamine. Bunu sayma bak. Şimdi oynayacağım bak. Bak şimdi bekle kanka. Bak şimdi oynayacağım bak cid. Kanka vur artık ya. Vur ya. Bak ben bunu bilmiyorum tamam mı? Bunda galiba bir şeyler falan saldırıyormuş sana. Bak ananı sikim kafama geliyor.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hayır. Eyvallah Kings. Oyun öyle ya. Bir... Zaten herkes biliyordur bu oyunu. Amına koyayım ya. Yine aynı yere. Arkadaşlar ben alt F dördü koydum. Bilmiyorum ben koydum ama ben yapamam yani. Ben biliyorsunuz benim sıkıntılarım var psikolojik.